Çanakkale Savaşları'nda oruç. yüz on yıl sonraki Çanakkale'deki Ramazanlar mı? Sırlar Dünyası Çanakkale başlıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Çanakkale Savaşları sekiz buçuk ay kadar devam etti. Rabbimizin belki de başka bir imtihanı da hava şartlarıyla ilgili olanıdır. Çanakkale bin dokuz yüz on beş yılında tarihinin en soğuk kış ve en sıcak yazlarını yaşamış, bu soğuk hava şartlarında bazılarının içinde gömlek bile olmayan Mehmetçiklerimizin içinde soğuk havalarda nöbet beklerken donarak şehadete ulaşan kahramanlarımız bile olmuştur. Yazlık ve kışlık giysi ihtiyaçlarını bazı zamanlarda her şeyi göze alarak düşman ölülerinin üzerlerinden alarak gidermeye çalışmışlardır. Bazen siperlerin içinde biriken yağmur sularının bile buz tuttuğu görülmüş. Yazın ise kırk elli dereceye varan sıcaklıklarda bilhassa hücumlardan sonra toplanamayan cesetlerden oluşan salgın hastalıklar, bir yudum ekmeği ağzınıza götürünceye kadar yemeğin ekmeğin üzerinde oluşan yüzlerce sinek, dış elbiselerin üzerinde bile dolaşan bitler ve o dur durak bilmeyen makineli tüfek atışları ve dedelerimizin tüfek atışlarına benzettikleri top atışları arasında tutulan oruçlar. Onların bir gün cephede tutabildikleri oruçların bizlerdeki tutulan oruçların karşılıklarının kaç yıl olabileceğini düşünüp ben kimim, nereden geldim ve nereye gideceğim sorularını kendimize sorma zamanının gelip gelmediğinin bile farkında değilsek, hangi yüzle yarın onların karşısına çıktığımızda hadi şehidim bana da şefaat et, ben de şu cennete girivereyim deme hakkımız olabilir mi? Sözü uzatmadan sözün özüne dönüp o güne uzanalım. on üç Temmuz'da mübarek Ramazan ayı başlıyordu. Şeyhülislam Ürgüplü Hayri Efendi savaş şartlarında oruçla mükellef olmadığına dair fetva yayınlamıştı. Bu fetva askerlere duyuruluyordu. Ancak askerler yanındaki arkadaşlarının bir bir şehit olduklarını görüyor. Allah'ım Allah'ın huzuruna oruç borcuyla gidemem. Ben zaten çocukluğumdan beri orucu bırakmadım. İşte bu söz Çanakkale'nin kahramanlığından yükselen sestir. Bizler de Rabbimizin kesin emri olan oruca başlamamız için yanımızdaki arkadaşlarımızın bir bir şehit olduğu günü mü bekleyeceğiz? iki Mart iki bin yirmi beş günü etrafımızı şöyle bir süzelim, olur mu? Acaba Ramazan geldi diyebilecek miyiz? Şimdi sizleri yüz on sene önceye Çanakkale siperlerinde Ramazan-ı Şerif'e dair bir mektuba götürmek istiyorum. Benim güzel kızım. Bugün Temmuz on dört. Ramazan'ın ikinci günü. Şeyhülislam oruç tutmayabilirsiniz diye fetva yayınladı. Ama benim içim hiç rahat etmedi. Oruca niyetlendim. Sahur vakti çalıların arasında iki kök çiriş, pırasadan daha küçük bir ot buldum. Onlarla sahur ettim. Gündüz yeni siperler kazdık. Hiç susamadım. Taarruz arttı, kafamızı çıkaramadık. Akşam olunca bir asker ezan okudu. Siperin içinde matara elden ele dolaştı. Herkes orucunu su ile açtı. Ben zannettim ki sadece ben oruçluyum. Meğer bölüğün hepsi oruçluymuş. Matara en son bana geldi. Geldi ama ben kendimden utandım. Arkadaşlarım hepsi sahursuz oruç tutmuşlar. Ben ise iki çirişi yediğim için arkadaşlarıma karşı kendimi mahcup hissettim. O gün oruçlu şehit olan Erzurumlu Darendeli ve Yeniceli'nin hakkını nasıl öderim diye gözyaşı döktüm. yüz on yıl önceki Çanakkale buydu. Ne olur bu gece bari yatağımıza uzanmadan evvel ellerimizi açıp Ya Rab, ben geldim. Bütün hatalarımı, bütün günahlarımı bildiğim halde ben sana geldim. Senin sonsuz bağışlayıcılığına inanak tekrar Çanakkale ruhunu yaşamaya geldim diyerek iki damla gözyaşı dökmeye bile ihtiyacımız yok mu acaba? Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Allah'a emanet olun.